Merhaba Tarducuğum.
Merhaba Nursun.
Bugün gökyüzündeki transit Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki durumunu anlatacağız.
T- transit.
Genel bir yorum. Transit böyle.
Transit ne?
Transit ne? Güneş merkezi sistemimizde Merkür Güneş'in etrafında dönerken Aslan Burcu takım yıldızına geldiği zamanki durumundan bahsediyoruz.
Aslan burcunu bilmeyenler için biraz öncesinde aslanı mı konuşsak?
Hep aslan, bak bu kaçıncı aslan konuşmam biliyorsun değil mi Tardu?
Yani aslan biraz böyle hani az bilinen bir burç gibi geliyor da o yüzden.
Neyi anlatayım, sen ne istiyorsun Aslan Burcu? Sen niye, niye öğrenmek istiyorsun Aslan <laughs> Merkür Aslan? <laughs> Niye öğrenmek istiyorsun sen Aslan Burcu ile ilgili? Sen söyle bana.
Yani aslanın doğasını anlatalım diye dedim ben.
Doğası, özü ne? Sabırlı, sabit, sıcak, yaşam gücü yüksek.
Sabırlı.
Sabırlı tabii Tardu. Yani ateş elementi burçlara bir bak, hangisi en sabırlı?
Peki.
Aslan.
Yani evet tamam hadi tamam okey.
Hemen olay yani ya ben mi anlatayım Aslan Burcu?
Oradan puan verdim.
Öyle mükemmel bir burç ki Aslan Burcu. Öyle böyle değil.
Burcu sonuçta güneşin burcu, yaşam enerjisi,
Ha? Güneşin burcu, yaşam gücü, vital force böyle yürüyor yani hayata. Özgüveni var, yaratıcılık var, sahne var.
özgüvenli, yaratıcı, dışa dönük, pozitif yani.
Ya pırıl pırıl parlıyor, <laughs> yıldızlar akıyor ya Aslan Burcu'ndan sen neyi konuşuyorsunuz?
Bir şeyleri tabii yüksek yüksek yaşamayı seven, yani sev, sevgisini de, neşesini de, acısını da hepsini böyle biraz, evet,
Yani biraz oluyor tabii. E, güneş tabii yani. Güneş de artık bir gezegen değil yani Aslan'ı yöneten.
evet, yıldız.
O kadar da kolay olmuyor. Oluyor.
Yıldızların burcu diyebilir miyiz?
<laughs> Evet.
Yani deriz canım.
Yani daha en büyük yıldızın yani bizim kadar.
Yani
En. <laughs> Yani.
enlerin burcu.
En.
Şimdi Merkür buraya geldi.
Bizim geldi.
Hadi bakalım.
Geldi Tardu. Aa, o zaman işte Aslan fena. Bak <laughs> hareketlendi yine.
Hadi bakalım. <laughs>
Çünkü gökyüzünde iletişim, hani Merkür iletişim, zihin, ifade biçimlerimizi temsil ediyor ya. İşte tam bu noktada çok e, kon,
Merkür videosunda konuştuk zaten. Şuradaydı değil mi?
şurada e, iletişim, zihin, ifade e, biçimlerimizi anlatıyor ya Merkür.
Tamam.
Orada Aslan'a geçtiğinde ne yapıyor? İfade şekli sahne alıyor böyle bir böyle dramatik dramatik hikayeler.
Aslansı ifadeler. Büyük büyük.
Böyle büyük büyük böyle yaratıcılık da var tabii, akıl da Merkür tarafından, hani akıl da orada da aslan ve yaratıcılık tabii akılda öyle çalışıyor.
Tabii.
Ve tabii ki bir cesur anlatım Niye?
Evet.
Cesaret var aslanda. Merkür de oraya geldi mi kardeşim? Ne oluyor? Cesur bir anlatım oluyor.
Kendinden emin, böyle bir e, lider ruhlu değil mi?
Çok.
Yani daha yüksek bir enerji.
Öyle. Evet Tardı.
Aslanın özgüvenini ben çok takdir ediyorum, çok da seviyorum yani.
Evet.
Ama dışarıdan bazen işte şey algılanıyor, gıcık algılanıyor.
Aslan şunu düş. Gıcık gıcık gözüküyor. Evet ya.
Çok egosal zannediliyor.
Evet, evet.
Halbuki gayet benlik yani gerçekten sağlıklı bir ego yani aslanın duruşu.
Evet. Ama işte o, oraya başka bir e, videoda konuşalım mı? Aslanın sağlıklı <laughs> tarafı, aslanın sağlıksız tarafı.
Ya işte her şeyin abartısı evet biraz sinir bozucu noktalara gidebilir.
Evet.
Ama bu biraz da karşıdaki kişiyle de ilgili. Yani ben ne kadar bir aslan karşısında özgüveni düşük, işte pısırık falan bir tipsem o bana o kadar fazla batar. Çünkü o kendisi o kadar rahat ki aslan yani.
Öyle.
Hiç de öyle bir ego, evet öyle bir ego durumu yok.
O doğal akışta aslında öyle. Evet.
Merhaba nasılsın derken bile ay ne biçim böyle bir falan abartı abartı falan dersin. Halbuki sen düşüksün yani.
Aslında zodi, evet, Zodyak'ın da en dürüst burçlarından bir tanesi aslında aslan.
Hani senin şey. Tabii canım aslanın öyle zaten bir numarası yoktur yani.
Evet.
Neyse o. Çok dobradır.
Dramatik ya. Anlaşılmıyor <laughs> o bölüm. Ama bunu gerçekten ayrıca bir videoyla burçları anlatırken orada duralım yani.
Evet. Yani izleyenler isterse anlatırız. Yorumlara yazsınlar.
Ha, istiyorlar mı burçlardan bahsetmemizi?
Bilmiyorum yani hiç. Zaten Merkür falan da sorulmadı. Biz anlatıyoruz.
Lütfen yazar mısınız dış sese? Yani şöyle bir şov yapmak istiyorum. Bak görüyor musun? Takipçilerimiz nasıl da yorum yapıyor, nasıl da istiyorlar ya da istemiyorlar şeklinde. Merkür Aslan Burcu takım yıldızının oraya, yani Aslan takım yıldızının oraya geldiğinde e, o doğasındaki zihinsel hız, iletişim ihtiyacı, o aslanın sıcak, kendinden emin ve lider ruhuyla ne yaptı? Birleşti Tardı. Böyle bir şey oldu.
Dolayısıyla konuşmalarımıza, yazılı ve sözlü iletişimimize aslan ruhu etkimeye başladı.
Daha çarpıcı, özgüvenli. Aslan Burcu taklidi yapabiliyor muyum Tardı?
Ha, tabii ki.
Böyle daha çarpıcı, özgüvenli, yaratıcı bir ifade. O aslanın ataş, ataş, ah bir ataş <laughs> şeklinde. Bir de Merkür Aslan ya da Aslan Burcu'nu anlatırken gölge yönünü Zekai Tunca'dan bırak küçük dağlar elinde, neydi öyle bir şarkısı vardı.
Yerinde dursun mu?
Ha, yeri elinde dursun yani. <laughs> Dağları da almıştı Aslan Burcu eline.
Roma'yı yakar dediğimiz burç aslan.
Tabii bırak küçük dağlar elinde dursun, verme kimseye, senin onların hepsi.
Konuşmalarımızda, yazılarımızda dedik ya, daha vurgulu olacağız, daha yaratıcı olacağız, daha bir dramatik üsluba doğru gideceğiz. Sanat ve performansla ilgili olan her türlü işte bence çok renkli zamanlar. Yani Merkür'ün Aslan Burcu transitinde tardı.
Evet, burada aslında performans da bir ilginç bir şey, tabir ama yani şey açısından düşünün.
Çok kıymetli. Evet.
Performans sanatları diye bir alan var biliyorsun. Mesela oralarda da çok yaratıcı faaliyetler olabilir.
Evet, evet. Aslan var ya.
Tam bir aslan aslında.
Merkür Aslan yani onlar. Fikirlerimizi paylaşırken böyle bir dikkat çekme arzusu, hani ben buradayım. Bir dakika. Tebaa konuşuyor da <laughs> ama ben buradayım yani gibi bir etkisi var.
Evet. K- kralınız geldi, kraliçeniz geldi.
Aslında olumlu etkilerde o konuşmaların karizmatik, karizmatikliği, ikna edici olması, bunlar çok hoşuma gidiyor. Yaratıcı fikirler, çocuklar, sahne sanatlarıyla ilgili o durumlar. Bir de liderlik becerileri, oradaki ifade liderlik becerileri ya da cesaretle fikrini beyan etme durumu. Sen bir kere bir şey demiştin, bu yıllar <laughs> sekiz yüz elli yıldır arkadaş olduğumuz için hangi yıl dediğini hatırlamıyorum tabii ki, sen soracağım ne zaman dedim.
Olabilir.
Ee, şöyle, şöyle bir duruşu var dedim sen. Aslanlar ister istemez şöyle yapıyor dedim.
Evet.
Şöyle bir duruyor.
Yükselen aslanlarda falan da ben çok e, görüyorum.
Böyle bir çene yukarıya doğru bir kalkıyor.
Ama mesela biraz daha böyle hani o hani bir gurur meselesi olduğu ya da bir artık hani çatışmaya doğru giderken o kafa böyle yavaş yavaş geri gidiyor yani.
Tabii canım. Şimdi Merkür, e, transit Merkür Aslan'dayken zaten olumsuz <laughs> yönler de var. Yani her şey güllük gülistanlık gitmiyor. Neler oluyor? Orada bir aşırı gurur meselesi yapabilir ya da kibirli iletişim.
Evet.
Burası biraz sıkıntılı tabii Tarducuğum. <laughs> Orada kafa şöyle bir kalkıp bir kibirliğe doğru yol alabiliyor.
Gidebilir.
Ya da eleştirilere, zaten Aslan çok eleştirilmeyi <laughs> ya zaten çok sevmiyor da, ama Merkür bir de Aslan Burcu'nda olduğunda, transit Merkür Aslan Burcu'nda olduğunda eleştirilere karşı daha da hassas bir noktaya doğru gidiyor.
Eleştiri mi? Çok tahammülü olmaz.
Fikirlerini de böyle gereğinden fazla bir anlatımlar, böyle gereğinden fazla bir dramatize etme halleri, ben yaptım oldum halleri, ben söylerim olur o halleri,
Evet. Yani sanki hata, evet, yani hatası olamazmış gibi ya da yanlış bir şey söyleyemezmiş gibi.
coşuyorum beni durdur halleri tardı. Tabii canım, tabii.
Aslan'ın oyuncu da bir tarafı var. Yani o eğlenmeyi sever, oyunları sever, oynamayı sever.
Var, oyuncu. Seviyor.
Ee, yani ne bileyim işte bilgisayar oyunu da olabilir bu.
Her şey.
İşte çıkalım dışarı top oynayalım. Yani orada bir oyun olması, eğlence alanı olması aslında hemen dikkatini çeker.
Evet.
O açıdan hani Merkür Aslan döneminde de kafaca biraz daha böyle eğlenceli alanlara e, yatkın olabiliriz.
Eğlenceye yatkınlık.
Evet.
Evet ama tartışmalarda neye yatkınlık var Tardu? Ben merkezciliğe yatkın.
Tartışmalarda evet, tartışmalara gir...
Ay hiç tartışmak istemem. Bir de sabit sabit fikirler.
Ya şimdi Aslan Merkür'ü çok dinlemiyor ya kimseyi.
Dinlemiyor ya.
Yani o ben bilirim oluyor biraz. Haritada da kişilerin Aslan Merkür olan dostlarımız varsa alınmasınlar ama biraz hani o kendi içinde tabii o kendi içinde bir güven hissi var zaten.
Ama olumlu yanları söyledik ya, bak ne kadar konuştuk. Hı hı.
Ama işte bunun bir yandan pozitif tarafı var. Evet, kişinin kendine güvenmesi güzel.
Evet.
Çıkıp bir sahnede güvenle konuşabilmek güzel.
Harika bir şey.
Ama hani hiç yanlışı yokmuş gibi karşıdan gelecek bir eleştiriyi de kabul etmek istemeyen nokta.
Ve sadece onun fikri doğruymuş gibi.
İşte evet, oralarda biraz gölge tarafı.
Evet, bu kadar güzel özelliğinin yanında her burçta var. Aslanlar şimdi Merkür'de, Aslan'da alınacaklar yani sinirlenip.
Hepsinde var. Ya hayır canım, yani Kova Merkür'üne de anlatamazsın. Yani sabit burçlar biraz şey, Boğa Merkür'üne de anlatamazsın.
Aa, o olmuyor ya.
Ee, ama aslında orada ekstra bir gurur ve ego durumu ortaya çıkıyor.
Evet.
Ee, işte hepsinin rengi, frekansı farklı.
O eleştirilerdeki aşırı hassasiyeti biraz artacak. Yani Merkür Aslan'da oldu mu olaylar böyle. Ama kalpten konuşan bir burç.
Ya bir şeye inanıyorsa, bir şeyi severek söylüyorsa o aslanın sahnesi bir anda böyle alır götürür.
Aslan. Merkür'ü kalpten geliyor böyle.
Herkesi de kendine dinlettirir.
Evet, dinletir.
Çok güzel dinlettirir yani.
Tavsiyelerden bir tanesi şu olabilir Merkür Aslan'dayken, yani transit Merkür Aslan'dayken gösterişten arınmış bir samimiyet üzerinde durmalı insanlar. Yani kendi, bu da bir gelişim durumu.
Yani yapılabilirse iyi tabii ama aslan da orada tabii daha ihtişam ve
Aslında o zaman yaratıcı proje başlatsınlar. Hadi orada gösterişli şey,
ama işte şimdi aslan hava atmayı seviyor Nursun yani.
gösteriş samimi bir burç.
Gösteriş tabii belki daha uç bir nokta olur.
Ama biraz gösterişli samimiyeti seviyor ya Merkür'le birlikte.
İşte evet.
Hadi oradan arınamadı, o zaman yaratıcı proje <laughs> başladı. Ya birini yapsınlar yani.
Yaratıcı faaliyet çok daha faydalı olur bence de.
Evet. Birini yapacak. Sonra çocuksu neşesini ortaya çıkarsın.
Tabii ki.
Güzel değil mi?
Tabii ki.
Tardı. O zaman Aslan burçlarını çok seviyor muyuz? Merkür Aslan'da da o ufak tefek <laughs> sorunların dışında hoş gelmiş transit Merkür Aslan'a diyoruz.
Peki aslan da güzel güzel giderken o Merkür bir de retroya girerse.
Evet, gidiyor Merkür, evet. Evet. Şimdi o stationary durağına önce bir geliyor. Orada böyle böyle bir kal geliyor insanlara. Amiyane tabiri söylemeyeceğim ama kal geliyor. Böyle duruyor. Zihinsel süreçlerimiz, iletişim tarzımız, ifade şeklimiz aslında o dramatik ve özgüvenli enerjisiyle birleşiyor. Merkür Aslan Burcu'nda retro olduğunda içe dönüyor.
Biraz suskunlaştıran dönem.
Biraz suskunluğu. Ay, ne oldu senin neşen kaçmış? Aslında daha bu dramatik ve özgüvenli iletişim şekli içe döndüğü için retro olduğunda.
Evet. Aslında işte biraz önce dediğimiz, hani Aslan'ın o çok kendinden emin bir tavrı var, öyle bir bakışı var. Ya bu belki birkaç gün, yani stationary, durağanlaştığı birkaç gün gerçekten düşünmeye vakit ayırabilirlerse dostlarımız çok değerli.
Evet. Hı hı. Hatta retro döneminde de böyle devam ediyor da orada biraz daha fazla durağında biraz daha dramatik çıkacaktır ortaya.
Yani evet, çok değerli. Evet, evet.
Yani. Hani Aslan Burcu'nun bu sahneye çıkıp böyle ışıldamak isteyen, kendini göstermek isteyen bir Merkür Aslan'dan bahsediyoruz ya Tarducuğum.
Evet.
O retroda kuliste.
İşte evet. Yani o orada bir dur düşün yani.
Retroda bir kulise çekilme durumunda.
Bir belki o repliklerini düşün.
Evet.
Tekrar konuşmaya başlayınca sahneye çıktığında nasıl cümleler kuracağını düşün. Keza retro ile beraber gerçekten hatalı yerlerin var mı? Onlara bir bak.
Ya da gururunu düşün. Ne kadarı doğru bir yerden gurur yapıyorum bu meseleyi, ne kadarını da sadece egosentrik düşündüğüm için, ben merkezcil düşündüğüm için gurur meselesi yapıyorum. Bunları bir düşünme zamanı. Merkür Aslan'da retro hareket, geri hareket yaptığı zamanlar.
Hata ayıklama dönemi retro.
Evet, yani yarım kalan sanatsal proje olur, yazılar olur, konuşmalar olur. Bunlar için sürekli ilham mesela birden gelebilir. İlham da gelebilir.
Gelir.
Tardu. Retroda, Merkür Aslan'da birden bir bakarsın geçmişte bir gelmiş gitmiş olan bir fikir, bir, bir şekilde ilham olarak sana gelebilir. Ay bu çok hoşuma gidiyor Tardu. Hemen bir ilham gelmesi. Hep kalp diyorum. Aslan Burcu da biliyorsun kalpte çok sembolizmi kalp.
Tabii kalp çakrası.
Burada transit Merkür Aslan Burcu'nda geri hareket yaptığında belki de geçmişte kırgınlık yaşadığı kişilerle kalpten gelen konuşmaları yapabilir ve işleri düzeltebilir. Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki geri hareketinde herkes şöyle bir kimi kırdım, kimi ettim, kime haksızlık ettim bir düşünüp onların bir gönlünü almakta fayda var. Bak buna da sevindim. Ne oldu? Hep seviniyorum şu an.
Güzel bir tavsiye oldu işte bence.
Evet.
Kalpten konuşuyorsun şu anda Nursun.
Evet, çok kalpten konuşuyorum. Heh, eski aşklar. Bu kanalda aşk konuşulacak Tardu.
Yani Merkür'den şimdi aşka nasıl geldik?
E, ben gelirim. <laughs> Her şeyden.
Aslan romantik midir?
Aslan bence romantiktir tabii. Ama biraz daha ben merkezci bir romantizmi olduğunu kabul etmek lazım.
Ama bak, bak şunu ayırt edelim.
Evet.
Tabii biraz teknik detaya gireceğiz ama
Romantizm anlayışı biraz farklı tabii aslında.
e, burç olarak aslan Çok romantik olmayabilir. Ama yükselen aslan, biliyorsun yükselen aslanın üçüncü evi, yani iletişimle, kafa yapısıyla ilgili evi terazi.
Evet. Hı hı. Terazi.
Terazi de romantik bir burçtur yani.
Evet.
Gerçekten hani sanata, estetiğe, güzelliğe, zaten sevgiye, aşka çok hani e,
Evet. Ama en romantik aslan.
işte yükselen aslanın <laughs> yükselen aslanın orada evet romantizm bonusu var.
En. <laughs> Şaka tabii ki en romantik aslan değil. Evet.
Ama as, sadece güneş aslanla e, yet, yetmez yani.
O işler yürümüyor. Ama onun, aslanın anladığı romantizm biraz daha böyle şaşalı, hani onu pof poflayan, gazlayan.
Desteklenmesi lazım. Ha sen ona da romantizm diyorsun.
Onu da öyle anlayabiliyor.
Anlıyorum. O zaman çok en romantik aslan.
Anlatabildim mi? <laughs> Oluyor yani öyle şeyler. Peki bu eski aşklar dönse, Merkür Aslan'da retro yaparken, hani şu kalıp var ya, retro ile gelen, retro ile giden. Retro.
Ya evet o var. Yani retro ile gelen.
Yani evet de o çok retro ile gelen, retro ile <laughs> sürekli aynı şeyler söyleniyor. Ondan dolayı o kalıplardan sıkılıyorum.
Ama bak bir şey ret, retroda başladıysa bir şey kalıcı olma ihtimali biraz düşük evet yani.
Daha yaratıcı bir şey bulmak lazım. Hmm. Merkür Aslan, yani transit Merkür, Türkiye'nin ikinci evi olan Aslan'da retro hareket yapacak. Bu da demek oluyor ki Türkiye'nin aslında para evinde, finansal e, ve değer temaları evinde retro yapacak.
Aslında sadece para değil, her türlü varlığı, değeri, kaynakları.
Değer, maddi kaynaklar, ulusal geliri, ulusal kaynakları bu alanda olacak ve burada Venüs değil de Merkür retro olduğu için de daha çok finansal planlama, ne bileyim bütçelendirme, vergilendirme, iletişim ve bilgi akışı konularında da bir karışıklık oluşabilir gibi.
Evet işte bu retro dönemlerinde iletişim aksayabiliyor, yanlış anlaşılabiliyor, doğru ifade etmekte zorlanılabiliyor.
Evet.
Böyle durumlar söz konusu olabilir. Ülkenin hem içeride hem de dış e, uluslararası platformda.
Evet, o para ilişkilerinde uluslararası para platformlarında Türkiye'nin vizyonunun yeniden değerlendirmesi gibi e, konular gündeme gelebilir. Oradaki dış borçlar, bütçe politikaları bu dönemde oldukça ilgi çekici e, revizyonlara uğrayabilir ya da böyle haberler alabiliriz.
Yani Türkiye'nin paraya ihtiyacı var ve e, bu konuda bir tırmalama süreci var.
Var tabii. Ya da yok da var yani. Yok da var.
Bulması gerekiyor. Yani arayış süreci var. E, bu konuda e, bir şeyler ortaya çıkartması gerektiği bir dönem. Ha, toprağı mı kazarsın, havadan bir şey mi bulursun? E, her yolu den- denemek aslında burada mümkün.
Evet.
E, Türkiye'nin de ülke olarak
Bunlar yeniden tartışılacak, revize edilecek veya bazı borçlar ertelenecek gibi bu konular çok fazla gündemde olacak ama ben yine de özellikle on dört yirmi Temmuz haftası, yirmi bir yirmi sekiz Temmuz haftası, yani iki bin yirmi beş, bu haftalarda Merkür'ün de para evinde ya da maddi kaynaklar evinde Türkiye'nin retro olmasından mütevellit ya da maddi kaynaklar evinde Türkiye'nin retro olmasından mütevellit bazı önemli kararların halkı zorlayabilecek bir takım haberlerin de olabileceğini bazı göstergelerde gördüm.
evet, bunları tartışacak, bunların gündem olduğu.
Seninle birlikte de inceledik bunları. Zaman çizelgesine baktığım zaman biliyorsun Merkür on sekiz Temmuz'da başlayacak, on Ağustos'a kadar sürecek. Tabii gölge zamanlarını tam olarak söylemiyorum ama resmi <laughs> olarak böyle bir durumu var.
Evet. Yani resmi olarak genelde yirmi, yirmi bir gün bir şeyi oluyor.
Resmi olarak evet üç haftalık bir süreç. Şimdi zaman çizelgesinde yirmi altı Temmuz'da ilginç bir açı yapacak Transit Merkür, Türkiye'nin ikinci evi Aslan'dan. Bu retro Merkür Türkiye'nin şans noktasıyla bir kontağı olacak ama gerilimli bir kontak olacak. Şimdi şans noktası bizim eğitimimizde hocamızın çok da üzerinde durdu. Hatta bununla ilgili kitap da yazdı biliyorsun.
Evet.
Şans noktasının anlamı doğumsal potansiyelin ne? Büyümenin, şansın noktası. Yani sana zaten doğuştan gelenler.
Gelen nasıl bir kısmetin var? Nasıl bir...
Nasıl bir kısmetin var?
Evet.
Sana doğuştan gelen kısmet. Doğuştan sen o kısmetle doğuyorsun. Çok fazla ayrıntısı var. İşte yöneticisiydi, hangi evde durduydu falan filan. Ama Türkiye'nin şans noktasına bu retro Merkür Aslan Burcu'ndan, para evinden bir sert açı yapıyor böyle. Onu yaptığı zaman işte orada para politikalarıyla ilgili ekonomik anlamda sorunlar gündeme gelebilir. O yüzden hani temcit pilavı gibi hani bu on dördün haftasında ve yirmi biri haftasında Temmuz'un oralarda şeyler olabilir diyoruz. Hakikaten de yirmi altı Temmuz'da böyle bir tam bir e, kare oluşturacak ama birkaç gün öncesi birkaç gün sonrası da efektif olabilir.
Zorlanacağı bir dönem olduğu kesin. Bu konuda bir arayışta olduğu bir dönem olduğu kesin.
Öyle bir de altı Ağustos'ta var Tardu.
Yine o retro, evet, yine retro Merkür Aslan'da Türkiye'nin ikinci yani para evinden güneşine, akrepteki güneşine, beşinci ev, akrepteki güneşine, orada da böyle sert bir etkisi var.
Yine retro. Evet.
Onu gördün mü? Bir şeyden daha.
Evet, evet.
Orada da milli kimlik, liderlik, oralarla ilgili o ulusal pozisyonumuz ya da vizyonumuzla ilgili konularla bağlantılı aslında burada. Liderler düzeyindeki iletişimde çok ciddi sorunlar olabilir. Ekon- ekonomiyle ilgili zayıf planlamalar ya da sorunlar ortaya çıkabilir. Halkın da kredibilite sorunları ortaya çıkabilir.
Merkür aynı zamanda gençleri, gazetecileri ve oradaki bilgi akışını da temsil ediyor.
Evet. Tabii medyayı yani.
Medyayı da temsil ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bu kare biraz hem kapalı alanlarla ilgili belki açıklamaların tekrar gündeme geldiği, tekrar belki bu konularda bir müzakere ya da tekrar kontrol, tekrar değerlendirme sürecinin olacağını da gösteriyor olabilir.
Evet.
Gazeteciler anlamında da önemli açıklamalar ve belki de beklenmedik flash haberleri de, gelişmelere de açık bir dönem gibi olabilir.
Gelişmeler açıklayabilir.
Her işte retroda olduğu gibi bu bir değerlendirme ve kendini daha iyi bir versiyona hazırlamak için bir süreç.
Doğru.
Türkiye'de bunu ne kadar iyi kullanırsa, ki umuyoruz çok iyi kullanır, hatalarından bir anlamda düzeltebildiklerini düzeltir ve daha iyi bir versiyon olarak devam eder.
Umuyoruz en iyi şekilde kullansın. Evet. Sonuç olarak Merkür Aslan'da retro yaparken aslında gökyüzü adeta şunu söylüyor Tarducuğum. Ne kadar güzel bak, dramatik anlattım, gördün mü?
Evet.
Merkür Aslan zamanı çünkü. Retroya girince şey anlatacak. Tardu sen mi anlatsam <laughs> şeklinde. Diyor ki sözlerinle parlamadan önce kalbini bir dinle diyor. Ve içindeki lideri onar. İçsel liderliğini yap. Sonra sahneye çık diyor.
Sanki yeni bir versiyonunu sahneye çıkarıyorsun.
İşte bu.
Çok güzel.
Sözlerinin gücünü fark et Tardu. Görüşürüz.
Görüşürüz.